Basan, evet. E şimdi bakın buradaki delik akciğerdeki hacme göre yapmış. E peki akciğeri nereye göre yapmış? Havaya göre yapmış. Mideyi yapan gıdayı biliyor. Gözü yapan renkleri, şekilleri biliyor. Kulağı yapan sesleri biliyor. Yani eli ayağı yapan yürümeyi, ağaca tırmanmayı, tırmanmayı biliyor. Çok tuhaf değil mi ya? Balıkçıda balık alıyoruz. Dedim ki ondan dedim buna iki tane füze göndereyim dedim. Öyle bir hemen de olmasın. Dedim ki kardeşim e, acı sudan ve basit kumdan yapılan şu balıktan dedim bana bir kilo versene. Onu tek sene tartıyordu. O da gitmeden tabii müşteri. Müşteri dedi ki anlamadım dedi ya beyefendi bir dakika ne, ne istedin sen dedi. Bu dedim balık var ya, ha tuttum böyle. Bak bu çeşit bu çeşit bir sürü tezgahta var. Bunlar dedim e, malzemesi acı su. O balıkçı da elinde böyle topu şeyle durmuş böyle, tamam mı? Kepçeyle durmuş, poşete koyacak da böyle bakıyor. Bunun dedim şey malzemesi maddesi, maddeyin bak maddeyin Allah. Bunun dedim bak maddesi acı su, basit kum. Buna bak kumdan ve sudan yapılmış bu. Ama hepsinin kimliğine bak, rengi başka, pişirirken kokusu başka, tadı başka, elementleri başka. Tamam. Birbirlerine bakıyorlar böyle. Böyle.
Duy, duy, duymadıkları kelime deyince
Duymadı yani.
Peki abi bu şeyi hani botanik işte e, bitki ilimleri falan bunları inceliyorlar. Bu adam profesör oluyor. Bu nasıl inkar ediyor? Yani bunu tesadüfe bağlayabiliyor abi? Ne yani şey, orada altyapıda ne var abi?
Şimdi e, mesela dişte biraz da şey yapınca dayanamıyorsun değil mi ağrısına?
Evet.
Bir iğne vuruyorlar, uyuşturuyorlar. Dişçi istediği gibi muamele ediyor. Duymuyor. O kadar günahlarla iptalisi olmuş ki intikal denen hiçbir şey yok.
Allah.
İptal etmiş yani. Böyle bir şey senin düşündüğün gibi insan değil. Mesela en çok doktor Müslüman olması gerekirken yani ben bir kere demesi lazım.
Evet.
O kulağına bir şey koyuyorlar ya, ne diyorlar buna?
Stetoskop.
Stetoskop mudur nedir?
Ha böyle koyuyorlar, tamam mı? Bir türlü ezberleyemedim onu. Buraya koyuyor. Ben aldım doktora dedim ki bir de ben bakayım ya. Ver ya. Verdi. Koydum böyle yapıyor ha burası. Güm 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 güm. Buraya koydum güm güm güm. Buraya koydum güm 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 güm. Pıt pıt pıt. E tam da bundan ne anlıyorsunuz? Bu bizimle konuşuyor dedi. Ne demek o? İçerideki sistemde haber veriyor. Bu ses var ya güm güm güm. Güm güm güm. Güm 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 güm. Pit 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 pit. Bunlar hep bizimle konuşuyor diyor. Allah Allah. Yani yani şunu demek istiyorsun. Fiziksel davranışları insanın konuşmasına dönüştürüyorsunuz. O siz de tercümanlık manasına doktorsunuz. Kainattaki, doğadaki hareketleri bize dönüştürene fizikçi deniliyor.
Kainattaki iletişim birbirlerindeki e, bağları anlatan e, fen, yani tercümana kimya deniliyor. İnsan bedenini bize tercüme edene de doktor deniliyor. Şimdi bu sesi adam tercüme ediyor bize. Buradaki sesi bize tercüme ediyor. Bu güm güm sesini anlamak için altı sene tıp okuyor. beş sene ilkokul. Değil mi? dört sene ilkokul, dört sene ortaokul, dört sene öyle midir?
Lise.
Lise, üniversite okuyor.
Altı senede üniversite.
Ne yani buradaki güm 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 ne demek? La bir de bu güm gümü ilk yaratanı düşün. Hangi tıpı bitirmesi lazım? Şimdi iptal hissetmiş yani. Uyuşmuş. En azından kendi dünyamızdan misal vereyim. Allah ve ahirete inanıyoruz değil mi?
Heh.
Rahatça günah işliyorsak o da aynı rahatça inkar ediyor.
Aynı şey değil mi?
Mesela dün cenaze gömmedik mi? Mezara gömerken yanımda mıydın? Var mıydın ya?
Yok.
E ben ben indirdim vesaire. Telkini biz verdik. Bir şey anlatmak için söylüyorum. Her şeyi biz ilgilendik. Dedim ki arkadaşlar herkes bakıyor. Gayet rahat adamlar ya. Şimdi bak orada o yatmıyor. Kefene durun dedim, atmayın ki toprak. Ve herkese dedim orada. E, var, var, var olanlar bilir. Şurada yatan o değil. Sen hayal et. Benim. O benim. Bir tanesi dedi ki ay Yüksel. Abi dedi onu ben yapabilsem zaten dedi uçardım dedi ya. Yani orada mezarda onu biz kendimiz olarak hiç alaka, bize hiç yakıştırmıyoruz. Yanaştırmıyoruz. Hiç bizimle alakası da yok yani.
Aynen öyle.
Yani göm, gömülürken ha, yani şu anda düşünün demiyoruz.
Sanki olmayacak.
Yani mezarın üstündeyiz. Attırmıyorum daha toprak. Perdeliği de dik, dik demedim. Oraya bakarken ey kardeşler dedim. Tamam durun. Bir şey diyecek zannettiler de. Hocaya hoca diyor. Hoca bir şey durun diyor. Orada o değil. Kendinizi koyun lütfen dedim ya. O benim, bir hayal edin. O benim. Yüksel öyle dedi Ahmet sana. Dedi ki abi biz dedi onu hayal etsek herhalde uçurduk dedi ya. Yok işte. Yani Allah'a ve ahirete inanıyoruz, namaz kılmıyoruz. Allah ve ahirete inanıyoruz, rahatça günah işliyoruz. Biz bunu nasıl yapıyorsak o inkarcı da o rahatlıkta yapıyor işte.